Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kahvaltılık tarif vereceğim. İlk önce malzemelerimize bir göz atalım. Yarım demet maydanozumu hazırladım. Bir adet kapya biber, iki adet yeşil sivri biber, yarım demet de yeşil soğanımı hazırladım. İlk önce derince bir kabımızı alalım. Onun içerisine dört adet yumurtamızı ilave edelim. Daha sonra da sırasıyla maydanoz, maydanozu doğrayıp ilave edelim. Yeşil soğanımızı, kapya biberlerimizi küçük küp küp şeklinde, yeşil sivri biberlerimizi doğrayıp hepsini yumurtalarımızın üzerine ilave edelim. Evet, tamamen doğrayıp yumurtalarımızı üzerine ilave ettiğimiz e, biberlerimizi, maydanozlarımızı, yeşil soğanlarımızı üzerine bir çay kaşığı kadar kırmızı pul biber, bir çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar da kimyon ilave ettim. Bir buçuk çay kaşığı kadar da tuzu ilave ettikten sonra bir çırpma teliyle karıştıralım. Bütün malzemelerimizi birbirine karıştırdıktan sonra onu bir kenara alalım. Yine derince bir kabımızı alalım. Onun içerisine iki buçuk su bardağı kadar sütümüzü ilave edelim. Bir buçuk su bardağı da unumuzu ilave edelim. Bir çay kaşığının ucuyla biraz daha tuz ilave ettikten sonra tamamen istediğimiz kıvama gelen pürüzsüz bir hal alana kadar çırpma teliyle çırpalım.
Evet, ben bir yemek kaşığı kadar daha un ilave ettim. Bana biraz sıvı geldi. Sizler de ekleyebilirsiniz. Karıştırmış olduğumuz o un ve süt karışımını yumurtalarımızın üzerine dökelim. Onları da tekrar hepsi birbirine karışacak şekilde çırpma teliyle çırpalım. Evet, şimdi ocağımızın üzerine bir tane tavamızı koyduktan sonra taban kısmını bir fırçayla yağlayalım. Karışımdan üzerine bir kepçe yardımıyla her tarafına gelecek şekilde ince bir tabaka halinde yayalım. iki üç dakika bekledikten sonra çevirelim. Ara kısmına görmüş olduğunuz gibi rendelenmiş kaşarımızı ilave edelim. Tekrar katlayalım. Bu esnada fazla tutmanıza gerek yok, yanabilir. Bir dakika durması yeterlidir. Tekrar fırçayla tavamızı yağlayalım. Yine kepçemizle içerisine dökelim. Her tarafına gelecek şekilde yayalım. Bütün malzemelerimize aynı işlemi uygulayalım. Bütün e, sebzeli kreplerimiz bitene kadar aynı işlemi tekrarlayalım.
Bu esnada tavanın alt kısmını yağlamayı unutmayın. Yağlamadığımız zaman yapışır, e, kaldıramayız, yanar. Onun için ona dikkat edelim. Tadı o kadar güzel oldu ki inanın, e, deneyip yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle pazar kahvaltılarında çocuklarınız yumurta yemiyorsa bu şekilde kolaylıkla yedirebilirsiniz. Harika bir lezzet oldu. Sizlerin de deneyip e, yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.